El Cezeri. Matematiğin üstadı değil mi? Evet. Türk bilginleri, ulemaları. Evet, şöyle bakalım. Güzel bir hizmet olmuş aslında. El Buruni. Geometri, matematik deyince akla gelen isimlerden. Gıyasettin Cemşit El-Kaşi. Evet. Matematikçi, astronom, mühendis. İşte bunların hepsi muhteşem yetenekler yani. Şöyle dokunulmayacak tabii. Ha, burada şey mi galiba, hesap şeyi. Evet. Kadızade Rumi. Astronom, matematik, ilahiyatçı.